Bu hepsi.
Haksızlık değil ama var.
Masa!
Neymiş cevap Enfal?
Em tutaya. Bir.
Ben biliyorum.
Hayır, hayır.
Bak Enfal bak.
Ama sen daha başında yapalım.
Hayır Enfal.
Çok
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilmeceli oyun oynayacağız. Annem bize bilmeceler soracak. Bilemeyeni bu suya sokacağız kafamıza. Hadi başlayalım.
Enfal ilk sana soruyorum. Hazır mısın?
Hayır,
Tamam, taş kağıt makas yapın. Bilemi.
Hiç kimse kazanmadı. Hadi bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç. Ben kazandım.
hayır, sen de
Evet, sen tamam. Tamam.
Yani bana soracaksın.
İyi, o zaman Belinay'a soruyorum. Belinay, ilk soru sana geliyor.
Tamam.
Küçük kare kutu, içi insan dolu.
Ev.
Hayır.
Küçük böyle kare kutu.
Kare kutu.
Küçük kare kutu. Oyuncak kutusu.
Hayır. Televizyondu cevap. Enfal ablanın kafasını suya sok. Sıra Enfal'e soruyorum. Kıvrım kıvrım kıvrılır çizgisi, ayırır kara ile denizi.
Em,
Bu soruyu sen bilemezsin. Sana başka bir soru soracağım Enfal. Hayır cevap.
hayır, hayır,
Hayır.
Tamam, bilmiş sayalım mı?
Tamam. Olur anne.
Sıra Belinay'a soruyorum.
Tamam. Ee,
Yer altında sakallı kök.
yer altında sakallı köy. O zaman yosun. Pırasa.
Evet, bildi Belinay. Sıra Enfal'e soruyorum. Dört ayağı var, yürümez.
hayır, hayır, bu hepsi.
Haksızlık değil ama sıra sende.
Enfal.
Dört ayağı var, yürüyemez.
Em, şöyle tam.
Hayır.
Nasıl? Dört ayağı.
Dört ayağı var, yürü.
Masa.
Neymiş cevap Enfal?
Em, tutaya.
Masa masa.
Hayır, dört ayağı var, yürüyemez.
Em, tutaya, hayır.
Hah, masa. Bildin.
Sağ.
Kuyruğu var, at değil, kanadı var, kuş değil.
Ben bunu biliyorum. Balık.
Evet, Belinay bildi.
Ama ben hiç çok
Soruyorum şimdi Enfal'e.
Tamam.
Dışı var, içi yok.
Enfal sana içiyor.
hayır.
Tekme yer, suçu yok.
Hayır.
Ben biliyorum.
Hayır.
Ben biliyorum.
Hayır. Hayır.
Peçete, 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 peçete.
Tamam hadi. yüz aboneye geçtik arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyen olmazsa beğen, beğensinler arkadaşlar. Şimdi başlayalım yeniden.
Bir gün arabayı testik ya. Öz adam bari benim.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım, tekrar başlıyoruz.
Tamam. Hadi anne sor bize.
Soruyorum.
Aa. Yapmadı.
Elsiz ayaksız kapı açar.
Elsiz ayaksız ben bunu ben değil değil mi? Peki o ne olabilir?
Soruyorum cevap.
Ben biliyorum işte ev kapısını açarız.
Tamam. Nedir o?
Anahtar.
Evet, Belinay bildi.
Hayır, ben sokak bir dedim.
Enfal bak.
Enfal sıra sende, soruyorum sana.
Sokak, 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 sokak.
Hayır Enfal.
Hiç sokak. Hiç.
Enfal küsmene gerek yok.
Bak.
Sıra sende.
Enfal o zaman da oynayamazsın bizimle.
Öyle adam sen em,
Tabletim senin olur.
Ya Belinay öyle konuşma.
ama öyle adam sen bir babam, anne, babam, ama ben
Belinay görüyorum. Enfal otur.
Bak Enfal bak kazanırsın.
ama sen daha başında yapalım. Ama.
Enfal sıra sende. Oturur musun?
Hayır, hayır,
Ablan bildi diye ama küsemezsin.
hayır.
Tamam hadi yap ya.
Tamam hadi abla.
Bak.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmiştirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.